Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde size ben diğer Türk devletlerinden ve topluluklarından bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim Avarlar. Avarlar sevgili arkadaşlar tarih kayıtlarda Aparlar ya da Juan Juanlar olarak da bilinmektedir. Avarlar sevgili arkadaşlar hem Asya'da hem de Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Asya Avar Devleti'ne Bumin Kağan 1. Köktürk Devleti son vermiş. Daha sonra Avarlar sevgili arkadaşlar Bayan Kağan önderliğinde Avrupa'ya gelmişler ve Avrupa'da ikinci devletlerini kurmuşlardır. Avrupa Avar Devleti sevgili arkadaşlar daha sonra Sasanilerle birleşerek İstanbul'u kuşatmıştır. Tarihte İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olarak kayıtlara geçmiştir. Sevgili arkadaşlar Avarlar daha sonra Hristiyanlığı kabul etmişler ve Slavlaşarak milli benliklerini kaybetmişlerdir. Bir diğer Türk devletimiz sevgili arkadaşlar Bulgarlar. Bulgarlar sevgili arkadaşlar yine Doğu Avrupa'da yaşamışlar ve Büyük Bulgarya Devleti'ni kurmuşlardır. Büyük Bulgarya Devleti'nin kurucusu sevgili arkadaşlar Kubrat'tır. Fakat Kubrat'ın ölümünden sonra Bulgarlar ikiye ayrılmışlardır. İdil Bulgarları ve Tuna Bulgarları olmak üzere. İdil Bulgarları sevgili arkadaşlar Almış Han döneminde İslamiyet'i kabul ederken Tuna Bulgarları Boris Han önderliğinde Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. İdil Bulgar Devleti sevgili arkadaşlar Doğu Avrupa'da İslamiyet'in temsilcisi olan ilk Türk devleti olarak kayıtlara geçmiştir. Sevgili arkadaşlar İtil Bulgar Devleti'nin Müslümanlığı benimsemesinde Müslüman tüccarlarla etkileşimi söz konusu olmuş. Daha sonra İtil Bulgar Devleti'ne sevgili arkadaşlar Abbasi Hanedanlığı, Abbasi Devleti tarafından bir heyet gönderilmiş ve bu heyetin içerisinde de İbni Fadlan da yer almıştır. Ahmet İbni Fadlan sevgili arkadaşlar İtil Bulgar Devleti'ne gitmiş ve burada yaşayan insanların, Türklerin yaşamları hakkında çeşitli izlenimlerde bulunmuş ve yazmış olduğu Seyahatname, diğer adıyla Rihle isimli kitabında İtil Bulgar Devleti hakkında önemli bilgiler vermiştir. Diğer taraftan sevgili arkadaşlar Tuna Bulgar Devleti, az önce söylediğim gibi Tuna Bulgar Devleti Boris Han önderliğinde sevgili arkadaşlar Hristiyanlığı benimsemişlerdir ve daha sonra da Han ünvanını kaldırmışlar ve artık Çar ünvanını kullanmaya başlamışlardır. Ve sevgili arkadaşlar Peçeneklerden bahsedeyim size. Peçenekler sevgili arkadaşlar bir devlet haline gelememişlerdir. Daha çok topluluklar halinde yaşamışlar ve Bizans ordusunda paralı askerlik yapmışlardır. Sevgili arkadaşlar Peçenekler Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Bizans ordusunda paralı askerken saf değiştirerek nereye geçmişlerdir? Büyük Selçuklu ordusuna geçmişlerdir. Oğuzlar sevgili arkadaşlar, Oğuzların bir kolu olan Hristiyan Oğuzlar ya da diğer isimleriyle Uzlar ise yine Avrupa'ya göç etmişler ve Hristiyanlığı benimsemişlerdir. Kıpçaklara gelince, Kıpçaklar sevgili arkadaşlar Kumanlar olarak da bilinir.
Önemli bir Türk devletidir kendisi. Evet, Hristiyanlığı benimsemişlerdir ama sevgili arkadaşlar, Rusların ünlü Igor Destanı'nda Kıpçaklar sevgili arkadaşlar Ruslarla mücadelelere konu olmuştur. Ayrıca sevgili arkadaşlar Oğuzların ünlü hikayesi olan Dede Korkut hikayeleri Oğuzlarla Kıpçaklar arasında sevgili arkadaşlar neyi anlatmıştır? Mücadeleleri anlatmıştır. Ayrıca şunu söylemekte fayda var. Kıpçaklar yani Kumanlar sevgili arkadaşlar yakışıklı Türkler olarak da tarihi kayıtlara geçmiştir. Macarlara gelince, Macarlar sevgili arkadaşlar yine Avrupa'da yaşayan bir Türk topluluğudur ve sevgili arkadaşlar Hristiyanlığı benimsemiştir. Macarlar sevgili arkadaşlar ayrıca Hristiyanlığın Katolik mezhebini benimseyen tek Türk devletidir. Sevgili arkadaşlar, Macarlar demişken çok önemli bilgilerimiz de var ki dünyada ilk Türkoloji Enstitüsü Macaristan'da kurulmuştur. Ve Macarlar sevgili arkadaşlar kendi ataları olarak Avrupa Hunlarını, Atilla'yı görmektedir. Ayrıyeten sevgili arkadaşlar 2008 yılından itibaren Macaristan'da Büyük Türk Kurultayı toplanmaktadır. 2016'da yani bu yılda sevgili arkadaşlar yine Büyük Türk Kurultayı toplanmıştır. Haberiniz olsun. Sevgili arkadaşlar, Avarlar, Bulgarlar, Peçenekler, Oğuzların bir kolu olan Uzlar, Kıpçaklar sevgili arkadaşlar, Macarlar sevgili arkadaşlar. Bunlar Avrupa'ya göç etmiş ve zaman içerisinde Hristiyanlaşmışlardır. Asya'da yaşayanlara gelince Hazarlar sevgili arkadaşlar, Hazar Kağanlığı ya da Hazar Hakanlığı sevgili arkadaşlar, Museviliği benimseyen tek Türk topluluğudur. Hazarların sevgili arkadaşlar Musevi olması tabii ki diğer Türk devletlerinden farklı bir anlayışa sahip olduklarını da göstermektedir. Fakat şunu da söylemekte fayda var ki Hazarlar sevgili arkadaşlar Kürk yolu ve İpek yolu ticareti sayesinde zenginleşmişlerdir. Ve sevgili arkadaşlar kendi ordularında paralı askerliğe yer veren tek Türk devleti olmuştur Hazarlar. Ayrıyeten sevgili arkadaşlar Hazarlarda diğer Türk devletlerinden farklı olarak çifte hükümdarlık anlayışı da söz konusudur. Hazarlar sevgili arkadaşlar, Hazarlar Hristiyanların, Musevilerin, Müslümanların ve Şamanistlerin bir arada yaşayabildiği bir Türk devletidir. Bu da sevgili arkadaşlar Hazar barış çağını beraberinde getirmiştir. Diğer anlatacağım sevgili arkadaşlar Türk toplulukları ise örneğin Karluklar Müslümanlığı kabul eden sevgili arkadaşlar ilk Türk topluluğudur. Karluklar sevgili arkadaşlar yerleşik hayat işaretleri de göstermiştir. Türgişler sevgili arkadaşlar yine Asya'da yaşamışlar ve Türgiş hükümdarı Baga Tarkan kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı olmuştur. Yine sevgili arkadaşlar Uygurlardan sonra yerleşik hayata geçen ikinci Türk topluluğudur. Sevgili arkadaşlar yerleşik hayata geçiş sıralaması Türklerin Uygurlar, Türgişler ve Karluklardır sevgili arkadaşlar.
Kırgızlara gelince sevgili arkadaşlar, Kırgızlar kesinlikle Asya'dan hiçbir zaman ayrılmamışlardır sevgili arkadaşlar. Kesinlikle göç etmemişlerdir ve Kırgızlar sevgili arkadaşlar Müslümanlığı benimsemiştir. Fakat Müslümanlığı benimsemeden önce Cengiz Moğol Devleti'ne tabi olan ilk Türk devleti olarak karşımıza çıkmaktadır. Sibirler sevgili arkadaşlar enteresan bir Türk devletidir. Günümüzdeki Sibirya'ya isimlerini vermişlerdir ve Anadolu'ya kadar akınlar yapmışlardır. Ayrıyetten şunu da belirtmek gerekir ki Sibirler sevgili arkadaşlar Hazarlar gibi yine Kürk yolu ticaretiyle ilgilenmişlerdir. Ayrıyetten sevgili arkadaşlar lütfen Kimeklerin ve Başkırtların da Türk toplulukları olduğunu bilelim. Hepinize iyi günler diliyorum.